Merhaba. Bu hafta içeriden bildiriyorum da sorulara yanıt vereceğim. <laughs> Sevgili Kübra giderken demişti ki aslında bu videoyu Kübra ile birlikte çekecektik. Ama zaman böyle sıkıştı. Pek bükemedik biz orayı. Çok yorgunduk. Videoyu çekememiştik. Tam da burada, bu noktada, parkta çekecektik. O da yanımda olacaktı ama kısmet değilmiş. Giderken benden söz aldı. Hocam çekersiniz değil mi diye. Ona verdiğim sözü tutuyorum ve videoyu çekiyorum. E, iki soru var cevaplamak istediğim. Yani videoyu çekerken ki amacım, muradım, niyetim bu iki soruya cevap vermekti. Fakat tam böyle kayda başlarken, tam başladığım sırada telefonum çaldı. Ve çok sevdiğim eski öğrencilerimden biri bana bir şey sordu. Onun sorusunu da sizlerle paylaşacağım. Hatta sondan giriş yapmak iyidir. İlk önce onun sorusuna verdiğim cevabı sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Dedi ki, biriyle tanıştım ve enerjisel olarak çok rahatsız oluyorum. Müthiş bir kanca var üzerimde. Birçok enerji çalışmaları yaptım ama bundan sıyrılamıyorum, buradan çıkamıyorum. Bundan nasıl kurtulabilirim diye sordu. Bunu birçoğumuz yaşıyoruz değil mi? Mesela o da beni seviyor, o da beni düşünüyor. Şu an ben onun aklındayım, biliyorum. Bunu ispatlayamam ama bunun için yemin edebilirim. Ve beni düşünmesin. Beni rahat bıraksın. O yol, yolunda ve yolculuğunda özgür olsun, ben de özgür olayım. Bunu istiyorum, muradım bu. Ama buradan bir türlü çıkamıyorum. Kafamın içinde, arka planda sürekli onu düşünüyorum. Ve onun da beni düşündüğünden yüzde yüz eminim. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil, yüzde yüz eminim. Buradan nasıl özgürleşebilirim? Buradan nasıl çıkabilirim? Ona da dediğim gibi, eğer bu kadar güçlü düşünüyorsanız ve bu kadar güçlü hissediyorsanız, sizin de onda kancanız vardır. Yani bu tek taraflı değildir. Evet, zihninizde bir karar vermiş, o ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz. O insanla artık görüşmeyi seçmiyor olabilirsiniz. Dünyasal düzlemde düşündüğünüz şey bu. Yaptığınız şey ise o insanı aramamak, sormamak, iletişimde olmamak olabilir. Ama buna rağmen aklınızdan çıkmıyorsa bilinç dışınızda siz de ona kancalısınızdır. Almak istediğiniz bir şey vardır, alamamışsınızdır. Sormak istediğiniz bir soru vardır, cevaplanmamıştır. Yaşamak istediğiniz şeyler vardır, döngünüz yarım kalmıştır. Ve siz zihninizle, aklınızla her ne kadar bu artık bitti, bana göre değil, olmayacak, istemiyorum diyor olsanız dahi Burada düşündüğümüz şeyler eğer kalbimize inmediyse ve bir hal olarak onu taşımıyorsak, o frekansı yaymıyorsak o zaman o şeyi hayatımızda gerçek kılamıyoruz ve bir diğerine suçu atıyoruz, değil mi? O beni düşündüğü için ben onu hissediyorum. Yoksa ben onu zaten hiç düşünmüyorum. Şimdi ilahi nizamda karşılanmayan enerjiler sönümlenir. Eğer siz de onu düşünmüyor olsanız, olsaydınız, o zaman o, onun sizde kancası olsa, o sizi düşünüyor, aramak istiyor, iletişimde bla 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 çoğaltabiliriz örnekleri, görüşmek istiyor, tekrar barışmak istiyor gibi gibi. Ne olursa olsun oradaki enerji sizde, yani burada bir karşılığı olmadığı için gelen sönümlenirdi, akıp giderdi, bir duvara çarpmak gibi. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kuru bir toprak düşünün. Kuru toprağın üzerine su dökerseniz kuru toprak o suyu emer. Ama mermerin üzerine su dökerseniz mermerin üzerinden kayıp gider o su aşağıya doğru, değil mi? Demek ki siz o insanla yaşayacağınız o şeye karşı tıpkı kuru toprağın suya duyduğu açlık gibi bir açlık duyuyorsunuz. O insana karşı bir açıklığınız var. O yüzden bu kadar etki alıyorsunuz. Ama siz o insanla yaşadığınız ilişkide tok olsanız, doymuş olsanız, herhangi bir enerjisel açıklığınız, boşluğunuz, açlığınız olmasa o zaman mermer gibi olur. Yani o gelir ve böyle kayarak, süzülerek akıp gider. Siz bundan etkilenmiyor olursunuz. O yüzden diğer tarafı suçlamak kolaydır. O yapıyor, o yaptı. Şöyle böyle, bu kolay. Ama sorunumuzu çözmeye yetmiyor. Yani sizi özgür kılmıyor. Gene oradaki o girdaba girip böyle dönüyoruz, değil mi? Bu zor, çok zor, sıkıntılı. E ne yapacağız o zaman? Nasıl çıkacağız buradan? Hatta işte bu arkadaşıma şöyle dedim. Şimdi ben seni yüz tane şifacıya yönlendirebilirim. Dur sana şöyle bir bağ kesme yapsınlar. Dur şöyle bir çalışma yapsınlar. Ne bileyim ne ritüeli yapalım falan gibi. Ama hiçbiri işe yaramaz bunların. İstediğiniz kadar bağ kesin. Bakış açınızı değiştirmediğiniz sürece dışarıdan yüklenen enerjilerin etkisi otuz altı saat, kırk sekiz saat, hadi olsun üç gün, beş gün. Ondan sonra gene aynı yerdesiniz. Gene onu düşünüyorsunuz. Gene o sanrısal alan içindesiniz. Bu nedenle kendinize doğru soruları sormanız gerekiyor. Burada, burada bu açlığa neden olan şey ne? Yarım kalan ne? İstediğim ne? Bu soruları sorduktan ve cevaplarınızı samimiyetle kendinize verdikten sonra bir süre daha devam edecektir.
O süreçte de kendinize iyi bir hobi bulmanız, sevdiğiniz insanlarla ve yapmaktan zevk aldığınız şeylerle zamanınızı geçirmeniz geçişinizi kolaylaştıracaktır. Yani bir dil öğrenmeyi seçebilirsiniz. Bir enstrüman çalmak, resim yapmak, spora başlamak. Yani kendi ilgi alanınız neyse, hobiniz neyse, örgü örmek, değil mi? Şeye gittik, stand açtım ben. Ankara'da İnönü Parkı'nda nokta ürünlerini sattığım bir stand açtım. Ev, e, yani evde üreten hanımlarla birlikte. Orada yan standta çok hoş bir hanım vardı. Çok hoş bir insanla tanıştım. M S hastasıymış. Örgü örerek kendini iyileştirmiş. Mesela her ilmeği bine kadar sayıyormuş. Binden sonra da dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yedi geriye doğru sayıyormuş. Ve sadece örgü örerek, sayarak e, bu hastalığın ilerlemesini durdurmuş. Ne kadar kıymetli değil mi? Bak, bir eylem alarak, sinir sistemini başka bir şeyle meşgul ederek hastalığı durdurmuş. Müthiş bir hayranlık duydum içimden. Yani tıpkı bunun gibi siz de sinir sisteminizi eğer gerçekten istemiyorsanız, o insanın sizin için doğru kişi olduğuna inanmıyorsanız, işte yok o benim ruh eşim, yok ikiz ruhum, yok kadersel bir döngü, şöyle böyle diye kendinizi kandırmak ve dünyasal düzlemde mutsuz olmak, sıkışmak yerine kendinizi iyileştirmeyi seçebilirsiniz. Bugün yaşadığınız bu sıkıntı, o insanın üzerine koyduğunuz o mimin, tamam mı? O işaretin geçmişte bir yerlerde ucu var. Bir yere gidiyor, bir yere dayanıyor. Sizi bir yerden tetikliyor. Başka bir şeyle ilgili aslında o. Bu sadece yüzeyde gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz şey. Değiştirmeniz, iyileştirmeniz, buradaki blokajı çözmeniz mümkün ama bu sadece böyle şifa çalışarak olmaz. Sadece reiki yollayarak, işte ne bileyim, kozmik <laughs> enerji yaparak, böyle meditasyon yaparak olmaz. Eylem seviyor hayat, değil mi? Yaşam eylem seviyor, eylem istiyor. Eylem almak gerek, sorumluluk almak gerek. Eğer böyle içsel bir girdap içinde, zihinsel bir girdap içinde dönüp duruyorsanız ve bu, bu size sıkışıklık veriyorsa, sıkıntı veriyorsa, darlık veriyorsa, E, sorumluluk almaya davet ediyorum ben size. Yani o yaptı, bu yaptı değil. Tüm o şeylerin, onda olan, onda gördüğünüz şeylerin sizin kendi içsel alanınızda bir karşılığı var. Ve o karşılık ne acaba? Önce bunu sorarak, bunu tespit ederek başlayın. Doktorlar da öyle yapar, değil mi? Önce teşhis koyar. Teşhis çok önemli bir şey. Teşhis varsa tedavi mümkündür. Mevzu teşhis edebilmektir. Yani tespit edebilmek, ne olduğunu anlayabilmektir. Ondan sonra çözülür döngü ve ondan sonra iyileşmeye başlar insan. Burada söyleyebileceğim bu. Paylaşmak istedim. Belki size hizmeti olur. Dediğim gibi bu bundan sonra da, yani bu hobiye girdikten sonra başka şeylerle ilgilenirken de gene böyle şey gibi, nasıl diyeyim, minik yıldırımlar gibi aklınıza gelebilir. Gene sinir sisteminiz bir şeyi hatırlayabilir. Kalbinizde bir şeyler hissedebilirsiniz. O zaman da eğer gerçekten bunu bitirmek ve sonlandırmak istiyorsanız kendinize diyeceğiniz, demeniz gereken şey şu: o duyguyu üzerinize almamak. Yani evet beynim, onu düşünüyorsun ve ben bunu görüyorum. Düşündüğün şeyleri görüyor ve kabul ediyorum. Tamam, istediğin zaman ve istediğin kadar onu düşünebilirsin. Bu geçişe izin veriyorum. Düşüncelerimin geçişine izin veriyorum. İşte çok özlediğimde kalbim, onu çok özlüyorsun biliyorum. Onu özlemene izin veriyorum. Evet, özleyebilirsin. Çok güzel şeyler de yaşamıştık. Seni görüyorum, duyuyorum, anlıyorum ve kabul ediyorum duyguları. Ama özleyen ben değilim. Kalbim. Düşünen ben değilim, zihnim. Tamam mı? Hani o duygulara sahip çıkmadan, içinize almadan, bir parça ayrıştırarak ve aramıza mesafe koyarak buradaki enerjileri sönümlendirmek mümkün. İşte suya aç bir toprakken kendimizi bir mermer haline getirmek o insana karşı, sağlam olmak mümkün. Benim bildiğim yolu da bu. Bunu yapabilmenin yolu da bu. Başka yolları da vardır belki ama benim heybemde yok. Olan bu, bende olan. Size pay edebileceğim bu. Diğer soru da şuydu. Bir arkadaşım sosyal medyadan sordu. Dedi ki, e, hocam dedi, ben bir okul okudum. Çok da severek, isteyerek okumadım. Şimdi başka bir şey okumak istiyorum. Yani ama bunu okursam ne olacak? Hani bunu bilmiyorum. Ve o kadar çok bilmiyorum ki hani neredeyse bilmemek bende vücut bulacak. Ben burada ne yapmalıyım? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gibi bir soru sordu. Yani tam olarak bu, bu cümlelerle ve bu şekilde sormadı ama ana fikri buydu sorunun.
Burada da şunu, yani iki durum var burada. Birincisi, olduğunuz yerden memnun değilseniz. Mesela diyelim ki sizin olduğunuz yer A yeri ve A statüsüne sahipsiniz. A işini yapıyorsunuz ve buradan memnun değilsiniz. Her gün kendinizi çeke çeke işe götürüyorsunuz. Birlikte çalıştığınız insanlardan razı değilsiniz. Yaptığınız işten, aldığınız paradan, hiçbir şeyden memnun değilsiniz. Ve bunu yapmak istemiyorsunuz. İlki, siz oraya ait olmayabilirsiniz. Yani yeriniz orası değildir. Bunu nasıl anlatayım? Şöyle diyebilirim. Mesela siz bir balıksınızdır. O A iş yerinde bir ağaca çıkmaya zorlanıyorsunuzdur. Yani siz bir balıksınız, o ağaca çıkamazsınız. Ağaca kedi çıkar. Ya da işte bir kedisinizdir, suda yüzmeye zorlanıyorsunuzdur. Oysa sizin için sizin yapabileceğiniz şey ağaca çıkmaktır. Ya da avlanmaktır mesela. Ait olmadığınız yerdesinizdir. İlk durum bu. Önce bunu sorun kendinize. Gerçekten ait olmadığınız bir yerde misiniz? Orayı sevmeniz, oraya yerleşmeniz, yaptığınız o şeyden razı olmanız, keyif almanız gerçekten mümkün değil mi acaba? Ya da orası size ait bir yerdir. Tamam mı? Yani tam olarak o işi yapmak için yaratılmışsınızdır ve olmanız gereken yerdesinizdir. Ancak toplumsal bir takım şeylerden ötürü, mesela statü, değil mi? Toplumda çok önemli bir şey. Aldığınız maaş, kendinizi nasıl gördüğünüz, hani bir takım bilinç kalıplarınız nedeniyle bundan razı olamıyorsunuzdur. Kendinizi ittirerek başka bir yere getirmeye çalışıyorsunuzdur. Acaba böyle bilinç kalıplarınızla ilgili mi bir sıkıntı var? Bunu iyi ayırt etmek gerek. Bir diğeri de şu olabilir. Almanız gereken bir ders vardır. Yani o A yerinde sizi sistem sıkıştırarak, diğer yarattığı diğer suretlerle, işte patronunuzla, iş arkadaşınızla, size verilen işle sıkıştırarak bir şeyi size anlatmaya çalışıyordur. Yani doğru yerdesinizdir ama orada öğrenmeniz gereken bir şey vardır. Almanız gereken bir ders vardır. Tamam mı? Ve siz bu dersi almayı reddediyorsunuzdur. E, bu durumda A yerini bırakıp B yerine geçseniz, B üniversitesini okusanız, B işini yapmaya başlasanız, işte B maaşını alsanız, A'nın içinde yaşadığınız her şeyi B alanına taşıyacaksınız. Bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz. Patronunuzun adı Ahmet olmayacak, Mehmet olacak ama size gene aynı şekilde davranacak. İş arkadaşınız Ayşe Fatma olmayacak, ne bileyim ben, Yeliz olacak, Zeynep olacak, başka bir şey olacak ama gene aynı şey olacak. Ne zamana kadar? Ta ki siz o döngüde öğrenmeniz gerekeni öğrenene, anlamanız gerekeni anlayana, içsel olarak durduğunuz yeri ve olaya bakış açınızı değiştirene kadar nereye giderseniz gidin, hangi üniversitede okursanız okuyun, hangi işi yaparsanız yapın, gene aynı şekilde hissedeceksiniz. Dolayısıyla benim kendi hayatımda, yani bunu bir tavsiye olarak söylemiyorum. Sadece bana siz ne yaparsınız gibi bir soru sorulduğu için ben kendi yaptığım şeyi sizlerle paylaşıyorum. Ama asla bir tavsiye değil. Çünkü herkesin doğrusu kendinedir. Herkes kendi yaşam deneyimlerini yaşar ve kendi hayat sorumluluğunu almak zorundadır. Böyle bir durumda benim yaptığım şey, eğer A yerindeysem A yerinde dersimi almaya çalışıyorum. <laughs> Çünkü biliyorum ki B'ye geçersem B'de sınavlarım daha da zorlaşacak, daha da ağır olacak. Bunu hazır burada bu bana verilmişken bu noktada çözeyim, bu insanlarla çözeyim. Burada oradan ayrılacaksam bile önce çözüp sonra ayrılmayı tercih ediyorum ki sonrasında yolum açık olsun. Rahat rahat yürüyeyim, geniş geniş yürüyeyim, gönlümce yürüyeyim. Ama önce öğrenmem gerekeni öğreneyim. Dolayısıyla bir insan bir şey yaptığında hakaret ederiz, değil mi? Kafası çalışmıyor, iş bilmiyor, şöyle böyle. Yani bunları söylemek kolay. Ama birine bir şey dediğimde, iyi ya da kötü, bende olan bir şeyi söylüyorum. Ve diyorum ki bana hangi yanımı gösteriyor? Benim bu insandan ne öğrenmem lazım? Yani kendi içimde neyi değiştirmem lazım? Ben o şeyi değiştirip dönüştürdüğümde o insanla olan ilişkim de değişiyor. Bana artık öyle şeyler söylemiyor, öyle bakmıyor, öyle davranmıyor. Oradaki döngüm değişiyor, oradaki enerji değişiyor. Yani insan kendinden <laughs> kaçamıyor. Çünkü bilinç dışımız da hep bizimle birlikte ve hayatımızın yüzde doksan yedisini bilinç dışımız yönetiyor. Maalesef bu böyle. Yani siz zihninizde doğru olanı görüyor, biliyor, tanımlıyor olabilirsiniz. Ama bir hal olarak o böyle zihinden süzülüp kalbimize, gönlümüze inmediği sürece hayatlarımız değişmiyor. Değil mi? E, bu önemli. Bu çok önemli bir şey. Şimdi bu, bu soruyu soran arkadaşımıza da benim diyeceğim şey, Önereceğim şey şu olabilir. Hani kaçıyor musunuz? Yoksa ait olmadığınız bir yerde misiniz? Bu soruya cevap verin ve ona göre davranın. Eğer zorlayıcı ve sizi sıkıştıran şartlardan kaçıyorsanız, o, o üniversiteyi değil öbürünü okusanız, o işi değil öbürünü de yapsanız gene aynı şekilde hissedeceksiniz. Hiçbir şey değişmeyecek ve hiçbir şey çözülmeyecek maalesef. Ama eğer ait olmadığınız bir yerdeyseniz ve kendi yerinizi bulmanız, siz, sizin ait olduğunuz yeri bulmanız için sistem sizi sıkıştırıyorsa, o zaman diğer üniversiteyi okumanız hayatınızı değiştirecek ve yolunuzu açacaktır. Bu benim hayatımda da böyle olmuştu. Çok uzun yıllar mühendislik yaptım ama bir türlü olmadı o. Hani üstelik de çok iyi bir mühendistim. Buna rağmen olmadı. Bir türlü tutunamadım, sıkıştım, darlık hissettim. Ta ki tarot anlatmaya başlayana kadar, ta ki mistik şeylerle ilgilenmeye ve burada heybeme topladıklarımı insanlara pay etmeye başlayana kadar yerim burasıymış. Buraya geldiğimde de bu sefer de ben burayı kabul etmedim. Hani çünkü iki tane <laughs> üniversite bitirdim, falcılık mı yapacaksın falan diyenler oldu. O, o bir statü yani. Onu kendine yakıştırmak, yakıştırmamak böyle bir ego meselesi haline getirdiğim zamanlar da olmuştu kendi içimde. Sonra şükürler olsun ki ondan, o enerjiden arınmayı, oradaki kendime ve yaptığım işe bakış açımı değiştirmeyi başardım. Evet, tarot yorumcusuyum. Şimdi soruyorlar mesela ne yapıyorsun diye. Diyorum ki tarot anlatıyorum. Önceden sorduklarında, mesela üç dört yıl önce sorduklarında ne iş yapıyorsunuz diye derdim ki yer bilimciyim ben. İki tane, e, yani iki ana dal mezunuyum. Hem jeoloji okudum hem jeofizik okudum derdim. Bak bu bir statü. Tamam mı? Toplum içinde insanların bana bakışını belirleyen bir statü ve bunu kullanıyordum. Üniversite mezunuyum ben. Şimdi umurumda değil. <laughs> Soruyorlar ne iş yapıyorsunuz? Tarot anlatıyorum. Yani istediğinizi düşünebilirsiniz hakkımda. Burada barıştım kendimle. Kendime olan bakış açımı değiştirdim. Dilerim sorunuza cevap olmuştur. Bir diğer sorumuzsa çok genç bir candan geldi. Ee, çok sevgili bir dostumuz demiş ki, abla demiş, noktaya yolculuk ne demek? Nokta ne demiş. Şimdi bu nokta ne konusunu saatlerce anlatabilirim. Saatlerce üzerinde konuşabiliriz. Üzerine yazılmış kitaplar var. Ama çok basit ve birkaç cümleyle pay etmek isterim. B sırrı diye bir şey var. B harfi var Arapçada. Böyle bir harf, altında da bir nokta var. İşte tüm varoluş, varoluşun o noktadan açılarak yaratıldığına inanılır. Ve B'nin altındaki o noktaya sır denir. B'nin sırrı denir. Noktaya yolculuk da Yani benim noktaya yolculuğumda, benim kendimden kendime olan yolculuğum. Bütün o bilinç kalıplarını kırarak, bütün öğretilmişliklerden arınarak, bütün putlarımı yıkarak, kendi içimdeki o öze, o noktaya, aslıma varmak için aldığım yol, yaptığım yolculuk ve bu, bu yolda, bu yolculukta öğrendiklerimi, yaşadıklarımı, heybeme koyduklarımı sizinle paylaşma hikayem Noktaya Yolculuk. Umarım cevap olmuştur. Son olarak sevgili Babil sınıfımla kampa gittik. İçeriden bildiriyorum deyince içeriden de bilgi verelim, değil mi? Çok keyifliydi, çok güzeldi. Geldikleri için onlara çok teşekkür ederim. Müthiş bir kamp oldu. Bundan sonra şöyle de bir niyet aldım. Hani sınıflarımın talipliği olursa böyle herkese açık yapmak beni çok yoruyor. Çünkü istiyorum ki gelen herkes memnun olsun. Gelen herkesin yüzü gülsün. Şartlar çok uygun olsun. Böyle niyetlerim, böyle muratlarım oluyor. Ama şartları çok iyi kılmak istediğimde fiyat yükseliyor. O fiyatın altı olursa insanlar çok mutlu olmuyor gibi gibi sıkıntılar oluyor. Bu organizasyonları ben yaptığımda ya da akademi olarak biz yaptığımızda. Bu nedenle dedim ki bundan sonra hani tarot sınıflarım, bu kampı mesela Babil sınıfı kendisi ayarladı, kendisi organize etti ve hep birlikte gittik. Sınıflarım böyle organizasyonlar yaparlarsa onlarla böyle şifa kampları yapacağım. Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım. Belki yapan başka sınıflar da olur. Belki gene gideriz. Belki Babil'le gene gideriz. Müthiş güzeldi. E, tadı damağımızda kaldı. Onu da söylemek istedim. Hepsine buradan çok çok teşekkür ederim canlı gönülden. İyi ki, iyi ki planladılar. İyi ki gittik, iyi ki yaptık. Aşkla ve ışıkla. Namaste.